Bir TikTok tarifi yapıyoruz. Biliyorsunuz şu son zamanlarda TikTok tarifleri internette çok popüler. En sonuncusu da bulut ekmek. Böyle içinde un olmadan, yani yumurta bazlı, aslında bir nevi merenk bazlı bir ekmek oluyor. İki şekilde yapılıyor. Bir tanesi tamamen yumurta beyazlarıyla yapılıyor. Bir tanesinde yumurta sarısı da işin içine giriyor. Ben iki türlüsünü de sizlerle paylaşacağım. Şimdi önümde 6 tane yumurta beyazı var. Hemen şöyle mutfak makineme alıyorum. Başlangıcı hepsi aynı. Yani iki türlüsünde başlangıcı aynı. İçine 3 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve de biraz tuz ilave ediyorum. Tuz ve şeker yumurtanın daha güzel böyle iyice katılaşmasını sağlayacaklar. Zaten burada aradığımız şey yumurtanın iyice katılaşması. Şimdi bunu güzelce çırpıyorum. Öyle bir kıvama gelecek ki şu karıştırma haznesini ters çevirdiğim zaman böyle oynamayacak, kendini tutacak. Hadi bakalım. Bakalım tamam mı? Şöyle zaten gördüğünüz gibi kaldırdığım zaman şu şeyin ucundaki, telin ucundaki olduğu gibi duruyor. Ta kesinlikle bir düşme yok. Demek ki istediğimiz kıvama gelmiş. Yani iyice koyulması lazım. Bakar mısınız? Bunu böyle güçlü bir mikserle yapabilirsiniz. Eğer bir mutfak makineniz yoksa, ama mutlaka güçlü bir şey olsun. Yine yumurtayı bu kıvama getirmekte önemli bir püf noktası. Şu kullandığınız kabın mutlaka temiz ve kuru olması lazım. Yani inanamazsınız, bir damla bile su girse bu yumurta böyle katılaşmıyor. Bu da böyle bir bilgi olsun. Şimdi bunun yarısını önümdeki kaseye alıyorum. Şöyle artık biraz göz kararı yapacağım. Aşağı yukarı yarısını aldıktan sonra bunu bir kenara alalım. Bunu yine miksere oturtuyorum. Şimdi burada bir yemek kaşığı kadar mısır nişastası var. Mısır nişastası ekliyorum. Biraz da buna gıda boyası ekleyeceğim. Hani biraz daha böyle eğlenceli olsun diye. Mesela mavi ekliyorum ben ama işte böyle pembe ekleyebilirsiniz, mavi. 2-3 rengi böyle hafif karıştırıp ekleyebilirsiniz. Şimdi tekrar çırpıyorum. Ve tamamız. Yani şöyle bir kere daha çevirdim. Çok uzun çırpmaya gerek yok. Hani mısır nişastasını iyice yesin, bir de rengi şöyle tatlı bir maviye gelsin diye. Hemen şu mikserin ucunu sıyırıyorum. Önüme bir tepsi aldım. Tepsinin üzerinde bir yağlı kağıt var. Yağlı kağıdın üzerinde hafif yağlamak gerekiyor ki çok rahat bir şekilde pişsin. Şimdi bunu düşük ısıda pişireceğiz. 150 derecede. Yine merenk bazlı bir ekmek hazırlayacağımız için kısık ateşte, yani düşük derecede pişirmek önemli. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Ve de olduğu gibi yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Bu arada bu tarifin çok popüler olma sebeplerinden bir tanesi de ketojenik olmasıymış. İçinde gluten de yok. Şimdi çok da oynamaya gerek yok ama biraz şöyle bir toparlayacağım ki piştikten sonra daha şey çıksın diye. Pufur pufur bir şey oluyor bu, tam bulut gibi. Şimdi 150 derece fansız fırın, yarım saat pişecek. O pişerken biz de diğerini de yapacağız.
Şimdi iki tane yumurta sarısı var. İçine krem peyniri, yoğurt ama böyle bir şey ekleniyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadarını aldım. Şöyle çırparak peynirle yumurtayı iyice buluşturuyorum. Daha doğrusu peyniri yumurtanın içinde iyice açıyorum. İsterseniz labne de kullanabilirsiniz. Diğerinde nişasta tutuyor. Burada da yumurta sarısı tutacak. Aslında mantık budur. Şimdi bunu yumurta beyazlarına şöyle karıştırarak yine yumurta beyazlarının formunu çok fazla bozmadan güzelce yediriyorum. Şimdi aynı şekilde bunu da yağlı kağıdın üzerine alacağım. Bu sefer bunu büyük büyük pişirmeyeceğim. Biraz daha küçük küçük. Böyle bir farklılık olsun. Şimdi bunu da fırına atıyorum. O da pişsin. Böyle bir 10 dakika sonra tepsilerin yerini değiştirebilirim. Hani ikisi de eşit pişsinler diye. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Ve hazır. Şimdi bunlar fırında iyice kabarıyorlar. Fırından aldıktan sonra biraz sünüyorlar. Bunda sadece yumurta beyazı... Ay bu bulut gibi. Bunda sadece yumurta beyazı olduğu için bu o kadar sünmeyecek. Şu an tam bir sünger. Ay slime'la oynamak gibi o kadar keyifli ki şu an. Ama bunun içine yumurta sarısı girdiği için bu biraz daha gördüğünüz gibi o şunun kadar böyle bir sünger hissi yok. Hani içine bakınca böyle evet hafif bir ekmek dokusu var ama çok da yok aslında. Tadına da bakalım. Yani şöyle krem peyniriyle falan süslerseniz hani işte üzerine biraz zeytin, peynir o şekilde ekmek niyetine yiyebilirsiniz. Tabii çok hafif bu arada. Bir de şuna bakalım. İşte bence bu TikTok'un esas olayı budur. İnanılmaz, inanılmaz tatlı gözüküyor. Bu bence diğerine göre biraz daha anlamlı. Yani diğeri böyle işte yumurta beyazını ondan sonra yiyormuşsunuz gibi ama bu bayağı yumuş yumuş. Bunu yemesi de daha keyifli. Şeker 3 yemek kaşığı koydum. Bence yani ayrı ayrı yapacaksanız tarifleri 3 yumurta beyazına bir yemek kaşığı, hatta bir tatlı kaşığı bile koyabilirsiniz. Biraz daha az şekerli olabilir. Sürekli yapılır mı? Sürekli yapıp yemem. Yani bence bir ekmeğe alternatif olmaz. Ama böyle aralarda özellikle çocukların çok hoşuna gider. Mesela Ali'ye yapabilirim diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki de dilim mavi oldu. Eğer siz de denerseniz yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Böyle başka TikTok'ta sevdiğiniz tarifler var mı? Dalgona yaptım mesela, onu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Başka TikTok sevdiğiniz tarifler varsa denememi istediğiniz sizler için seve seve denerim. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Bayağı bulut yiyorum. Pamuk şeker gibi biraz.